Değerli dostlar, çevremize baktığımız zaman yağmurlar yağdırılıyor, rüzgarlar estiriliyor, denizler dalgalanıyor, nehirlerde sular çağlıyor, arılar durmadan bal yapıyor, çiçek çiçek dolaşıyor, işte karıncalar kendi işlerini yapıyor, örümcekler başka işler yapıyor. Hulasa etrafımızdaki bütün olaylara baktığımız zaman bunların hepsi bir sistem çerçevesinde, bir inayet altında cereyan ediyor. Ve bütün varlıklar hayatlarından memnun bir vaziyette el bebek gül bebek büyütülüyor. Özellikle yavrular kendi hayatlarından çok memnun. Birbirleriyle oynaşırlarken, seke seke koşarlarken hayatlarından memnun olduğunu biz buradan anlıyoruz. Bütün bunların tamamı bir sistemin bir parçası olarak bizim gözümüzün önüne geliyor. Kainatın tamamına baktığımız zaman kainatta muhteşem bir sistem var. İnsanın hayran hayran baktığı muhteşem bir sistem cereyan ediyor. Kainattaki bu hale ve bu sisteme Kur'an-ı Kerim dikkat çekiyor. Bunun adına elbette ki inayet denir. İnayet deyince inayetin birkaç anlamı var. İkram, yardım, ihsan, lütuf, iyilik, bağış gibi manası olduğu gibi özen gösterme, özel olarak ilgilenme, önemseme, dikkat, gayret, himmet, özene bezene yapma gibi bir manası da var. Ama az önce söylediğimiz sistem manasında da bu kelimenin diğer bir yanı var. Yani nizam demektir inayet. Kainattaki hikmet ve inayet denildiği zaman eğer hikmetin yanına inayet kelimesi gelmişse mutlaka bu bir sistem demektir, bir düzen demektir, bir nizam demektir. Kainattaki bu nizama, bu sisteme Kur'an-ı Kerim dikkat çekiyor. Yani düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz, bütün kainat üzerinde akıl yormaz mısınız gibi ayetlerle bize bu inayeti, bu sistemi nazara veriyor. Bütün mesela iyiliklerden, faydalardan, hikmetlerden bahseden ayet-i kerimeler aslında bize bu sistemi gösteriyor. Peki kainattaki sistem nasıl oluşmuş? Şöyle bir bakalım. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi kullun ya'malu ala şakileti. Herkes kendi istidadı, kabiliyeti doğrultusunda çalışır, amel eder. Yani mesela arılar çiçek çiçek dolaşır, oralardan polen toplar, gelir onunla bal yapar. Hem kendisi yer hem de bizlere de ikram etmiş olur. Arı bilmez ki şu yapmış olduğu bal işleminin içerisinde kainattaki şu sisteme çok önemli bir katkıda bulunuyor. Arı bunu bilmez. O sadece bildiği şey çiçeklerde dolaşıp polenleri toplamak, onunla bal yapmaktır. Onun bilmemesi kainattaki şu sisteme de aslında zarar vermez. Fakat arı çalışmasa, o çiçekleri dolaşmasa ne olacak? Bu defa yeryüzünde hayat kalmayacak. Çünkü aşılamalar olmayacak, bitkiler olmayacak, bitkiler olmayınca oksijen olmayacak, oksijen olmayınca canlılar olmayacak. Yeryüzünde kısaca çok kısa bir zaman içerisinde hayat bitecek. Bunu Cenab-ı Hak zorla da yaptırmıyor. Ne yapıyor?
Onun içerisine bir aşk, bir şevk koymuş ki arıların gidişatından, çalışmalarından biz bunu anlıyoruz. O heyecanla çiçekleri dolaşacak, polenleri toplayacak, onunla bal yapacak ve onu yiyecek ve yedirecek. Bu sistemin içinde önemli bir görevi ifa etmiş oluyor. Karıncalara gelince karıncalar da arılar gibi bir sistemin bir parçası olarak kainatta çalışıyor. Örümcekler de öyle, diğer bütün varlıklar da öyle. Gökten yağmurlar yağarken yine o bir sistemin parçası olarak yağıyor. Aslında yağmur kendisi nasıl yağacağını, neye faydası dokunacağını bilmiyor. Bilmemesi o sisteme zarar vermez. Cenab-ı Hak biliyor, onu o şekilde o sistemin bir parçası olarak istihdam ediyor. Ve daha sonra bulutlar, rüzgarlar, diğer etrafımızda bulunan tüm olaylara bir bakın. Bu olayların tamamında bu sistemi görebilirsiniz. Çünkü bir sistemin parçası olarak onlar istihdam ediliyorlar. Bir saati düşünün. Saat zamanı gösterir ama kendisi kendisinin ne yaptığını bilmez. Zamanı gösteriyordur. Çok önemli bir iş yapıyordur. Dünyanın en akıllı insanları bile o saate bakarak işlerini düzenler, tanzim eder. Fakat ne yaptığını saat kendisi bilmez. Bilmemesi bizim o saate bakarak hayatımızı düzenlememize zarar vermez. Aynen bu şekilde kainattaki tüm varlıklar canlı cansız, şuurlu olsun olmasın, bilinçli olsun olmasın fark etmez. Herkes bir sistemin parçası olarak görevini yapar. Veya işte Cenab-ı Hak insanın içerisine bir lezzet vermiştir, bir şefkat duygusu vermiştir. Onunla nesiller devam ediyor mesela. Yani varlıklar ne yapıyor? Dünyaya çocuklar getiriyor. O çocuklarını şefkatle besliyor. Onlarla ilgileniyor. Varlık devam ediyor. Belki bazı varlıklar neye hizmet ettiğini bilmiyor ama şu kainatın bir sistemi olarak da bir görev ifa etmiş oluyor. Kainatta muhteşem bir nizam, sistem, düzen var ki bütün faydalar, bütün iyilikler, güzellikler, mutluluklar hepsi o sistemin varlığından çıkıyor. Cenab-ı Hak bu sistemi bu kainata koymuş, devam ediyor. Zira kendi kendine bir sistem oluşmaz. Mutlaka bir yerde nizam varsa onun nazımı da vardır. Bir sistem varsa o sistemi kuran bir şuurlu, bilinçli, ne yaptığını bilen birisi olması lazım. Bu işi bilen birisi olması lazım ki o sistemi meydana getirsin. Demek biz faydalara, maslahatlara, iyiliklere, mutluluklara, efendim güzelliklere, yararlı şeylere, hikmete baktığımız zaman otomatikman bir sistemin parçası olarak bakmalıyız. Oradan işte o sistemin kurucusuna, o nizamın nazımına mutlaka intikal ederiz. Hoşça kalın efendim.